Dünyada tek lider o. Tabii ya. Erdoğan ya, Erdoğan bir numara. Bir numara Erdoğan. Erdoğan bir numara.
Sizce?
Felaketin, yıkımın, hayat pahalılığının her olduğu her yerde Recep Tayyip Erdoğan bir numara. Tamam mı? Bu yıkımın, bu felaketin, bu pahalılığın hakkından ancak Recep Tayyip Erdoğan gelir.
Görmüyor musun sen? Ha? Ha, önüme bakıyorum ben. Emekliye kaç lira para vermiş? yedi bin beş yüz lira aylıkla geçinmek zorunda emekliler.
Üç, üç maaş alıyor.
Hadi emeklisin değil mi? Niye çalışıyorsun o zaman? Çalışma bakayım ha, şu haline bak. İnsanlar çöpten ekmek topluyorlar ya.
O yalan söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan bir numara.
Çünkü bu millet olduğu sürece biz daha yemeğe mahkumuz.
Kur'an-ı Kerim'den ne haramsa hepsini yaptılar. Her şey, haram olan her şeyi yaptılar. Çalma, çırpma, adam kayırma, her şey bitik yani. Öbür dünyada onlar da sorgulayacaklar. Onlar da sorgulayacaklar, bilsinler yani.
Fiyatlar nasıl?
Çok güzel, çok mutluyuz.
Mutlu olsun.
Allah devletimizden razı olsun. Allah'ını seversen kurban olayım.
Memnuniyetimiz çok mu belli oluyor?
Yüzünüzdeki <laughs> bakınca.
Yo, artık gülüyorum ya. Gerçekten diyorum gülüyorum. Gerçekten gülüyorum yani ben. Yani hani ağlanacak halimize gülüyoruz. Yani kısaca bunu e, anlatmak istedim ben şey olarak. Neyinden memnun olacağız ki ablacığım? Şu mevsim olmuş. Taze fasulyenin kilosu kırk lira elli lira. Yarım kilo alsan yemek çıkmıyor. Bir kilo alsan bütçeye dokunuyor. Gram yapıyoruz, yedi yüz elli gram olarak alıyoruz. Sanki şey e, bal tarttırıyoruz. Nasıl memnun olabilirsin ki? Hani olmayan bir şeyi söylersen korkman lazım. İşte etiketler, işte ürünler, her şey ortada. Yani kırk lira şu anda taze fasulyenin kilosu. Kış olarak bunu hazırlamak istediğinizde yani en aşağı dört kilo aldığınızı düşün, yüz altmış lira. Bunun domatesidir, osudur, busudur. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olacak? Az önce şurada tezgahta ben bir şey gördüm. Çocuğun bir tanesi babasından karpuz istiyor. Resmen istiyor. Adam ne yaptı biliyor musunuz? Çocuğunun gözlerini şu şekil kapattı. Çocuğunu böyle elinden tuttu yürüdü. Meyve yatağı, sebze yatağı bir memlekette karpuzun kilosu şu fiyat, fasulyenin kilosu bu fiyat, kayısının kilosu kırk beş lira. Nasıl yiyeceksiniz? Bir karpuz aldığınızda en az yetmiş lira tutuyor. Nasıl alacaksın, nasıl yiyeceksin bunu? Hadi ben soruyorum yani. Nasıl alacağız da nasıl yiyeceğiz? Zincirleme gidiyoruz yani. Baştan bir şeye zam geldi mi bu hepimize yansıyor. Hepimize iğneden ipliğe yansıyor. Hadi buyurun alın.
Pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Vallahi ben alışveriş yapmadığım için çok da fiyatları bilmem.
Pazar.
Vallahi çok pahalı ya.
Vallahi.
Çok vallahi. Ya bu hafta da başını almış gitmiş ya bir tane. Doğru dürüst bir şey bulamıyor ki.
yirmi otuzdan aşağı hiç yok. Böyle olacağını bilmiyor ya. Erdoğan niyetliyse ortalığı karıştırdı.
Ben öncelikle bir devlet memuruyum. altı yüz elli yediye tabiyim. Bundan dolayı e, yapacağım eleştiriler direkt bağlayacağından dolayı biraz sessiz kalmayı tercih ediyorum.
Çok memnunuz, bayılıyoruz yani daha da olsun.
Başımızdan eksik etmesin.
En azından hafif taşıyoruz, ağır bir şey götüremiyoruz.
Allah daha çok versin inşallah böyle. Ay ne diyeyim şimdi, sövdürmeyin beni Allah aşkına.
Her şey uçuşa geçiyor yani. Bu insanlar her şeyi hak ediyor bence yani.
Seçimden önce mazot, benzin on dokuz liraydı. Şimdi otuz beş otuz altı, ben emekli, emekli maaşıma yüzde yirmi beş geldi. İnternet geldi yüzde yetmiş. Elektriğe zam geldi. Elektrik bin lira, su beş yüz. Doğalgaza zam. Her şey.
Bugün zam gene gelecekmiş yakıta.
Evet, bir lira kırk beş kuruş geliyor. Televizyonda altyazı geçiyor. Ondan sonra nazara dikkatimizde ama halk şu anda taneyle alışveriş yapıyor. Bu da durum çok kötü. Ocak'ta emekliye zam vereceklerini söylüyorlar. Ocağa kadar emekli yaşayabilirse yok, imkanı yok. Emekli yaşayamaz bu şeyle ama yukarıdakiler e, saltanat içinde lüks araçlarla, uçaklarla geziyorlar. Vatandaş ne yapıyor? Burada, orada domates ucuz mu? Burada mı ucuz? iki lira üç liranın hesabını yapıyor. Ay sonunu getirmeye çalışıyor. Kiralar uçtu on beş bin lira. Adam asgari ücret alıyorsa nasıl on beş bin lira geçinecek? Doğalgaz, su, elektrik, okullar açılıyor. Kırtasiyeyi nasıl alacak? Çocukların karnını nasıl? Bırak tatile, buradan Mersin'e gidemiyor. Tatili bırak, Mersin'e gidemiyor vatandaş. Bitmiş. Her şey the end. Finish, finito İtalyanca. Her şey bitmiş. Yukarıdakiler görsün. Allah Allah
Yerel seçimden sonra. Onu bekliyoruz. Katlayacaklar. Şimdi biraz engelliyorlar, baskılıyorlar ama esas yerel seçimden sonra ülke bitecek. Biz öyle tahmin ediyoruz.
Allah inancı var. Biz muhafazakar partiyiz diye geldiler. Kur'an-ı Kerim'den de haramsa hepsini yaptılar. Her şey, haram olan her şeyi yaptılar. Çalma, çırpma, adam kayırma, her şey bitik yani. Öbür dünyada onlar da sorgulayacaklar. Onlar da sorgulayacaklar, bilsinler yani. Teşekkür ediyorum, kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol, teşekkürler.
Abi fiyatlar nasıl?
Abi fiyatlarımız biraz bağlı ama işlerimiz gayet iyi.
İşler iyi mi?
İşlerimiz gayet iyi. Türkiye'nin geleceği çok parlak abi. Hayat pahalılığı var evet ama Türkiye'nin geleceği ayna gibi parlıyor, güneş gibi parlayacak Allah'ın izniyle.
Vatandaş şikayet ediyor abi.
Vatandaş alıyor abi, alıyor, alıyor. Ama tabii biz üzülüyoruz, hayat pahalılığı var.
Alabiliyor mu?
Ama vatandaş yine de alıyor. Geleceğe umutla bakıyoruz, umutla. Çünkü Türkiye'nin geleceği güneş gibi parlıyor Allah'ın izniyle. Türkiye yükselecek.
Kimin sayesinde parlıyor abi?
Kimin? Erdoğan'ın sayesinde ya. Recep Tayyip Erdoğan'ın. Ne uğraşıyorsun ya?
Erdoğan nasıl yönetebiliyor mu abi?
Dünya markası dünya.
Yönetebiliyor mu?
Reis var ya reis, dünya markası. Dünyada tek lider o.
Erdoğan mı?
Tabii Erdoğan tabii ya.
Vatandaş şikayet ediyor abi.
Vatandaş hayat bandından şikayet ediyor. Muhalefet yıkımdan, felaketten e, şikayetçi. Ama felaketin yıkımın olduğu yerde yine yine bu adam birinci parti. Tabii ya. Erdoğan ya, Erdoğan bir numara. Bir numara Erdoğan. Erdoğan bir numara.
Sizce?
Felaketin, yıkımın, hayat pahalılığının her olduğu her yerde Recep Tayyip Erdoğan bir numara. Tamam mı? Bu yıkımın, bu felaketin, bu bağlılığın hakkından ancak Recep Tayyip Erdoğan gelir.
Peki abi seçimden önce dedi ki biz fiyatları düşüreceğiz.
Ha bu muhalefet kazansaydı seçim var ya, mahvolmuştuk Allah'ıma var ya. Memleket bit, bitmişti. Allah gücüne baktı da reis kazandı. Recep Tayyip Erdoğan seçimi kazandı. Bunlar olsaydı var ya memleket yanmalmıştı.
Abi daha önce kazanmadılar ki.
Abi bunlar kazanamaz abi, bunlardan bir şey olmaz.
Kazansalardı belki değişik.
Bunlar hepsi boş teneke. Allah Allah, hikaye bunlar, hikaye. Boş.
Abi vatandaş bak şu an mesela ablamız şikayet ediyor. Görüyor musun?
Abi bunlar boş ver, hikaye boş. Önüne bak önüne.
Şikayet.
Görmüyor musun sen? Ha?
Önüne bak sen önüne.
Ha önüme bakıyorum ben. Emekliye kaç lira para vermiş? yedi bin beş yüz lira aylıkla geçinmek zorunda emekliler.
otuz dört lira iki, iki maaş alıyor.
Hadi, hadi, hadi.
Konuş otuz dört alıyor. Gel lan
Abi şimdi şöyle.
Daha beter olun.
Ha.
Abi şimdi o yönden bakarsan haklı.
Emeklisin değil mi? Niye çalışıyorsun o zaman? Çalışma bakayım. Ha, şu haline bak. Şu haline bak.
Üniversite mezunuyum, ben de emekliyim.
Çalış, çalışmaman lazım senin.
Fazla konuşma.
Şuna bak.
Şey yapmaya gerek yok da.
Sinirlerim bozuluyor ya.
Tabii ki.
Bu kadar insanlar, biz çok şükür ben de emekliyim ama benim arabam zamandanmışım ama insanlar çöpten ekmek topluyorlar ya, görüyorum ya, eğilmiş kadın karıştırıyor ya.
Hiçbir şekilde. Evet. Biz de görüyoruz.
Ve emekliye para yedi bin beş yüz lira layık mı bize ya?
Değil tabii.
Ya yedi bin beş yüz lira çok şükür bizim evimiz var. Kendi evimiz. Ama kirası, kirası.
Bu muhalefet gelse var ya, maaşını alamam maaşını. Sana konuşacaksın kendi kendine. Maaşını alamam be.
Niye abi alamasın?
Milletin cebinde parası var. Millet aradığı her şeyi buluyor. Maaşını alıyor tıkır tıkır.
Ama alamıyorlar bak. Her şey bol ama alamıyor vatandaş.
Abi o hikaye, o yalan söylüyor. O yalan söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan bir numara. Bir numara. Bu yıkımın ve felaketin hakkında ancak o adam gelir. Tabii gördün mü bak.
Abi siz ne düşünüyorsunuz?
Yok abi, düşünmüyorum bir şey ya, düşünmüyorum. Çünkü bu millet olduğu sürece biz daha yemeğe mahkum kayız. otuz lira kırk lira aldığımız yedi buçuk milyar maaş. Bir kira on beş milyar.
Yetmiyor abi, yetmez.
Yet, yetmez ya, bu böyle mi? Ha, alamıyor millet. Ha, dolandı dolandı bir tanesi eline bak. üç kilo beş liraya zorla alıyor. Bir geçin abi ya. Yani insanlık kalmamış. Bunlar olduğu sürece biz daha perişan olacağız. Bütün insanlar var ya, ben şaşırıyorum ya.
Herkese yardım edek diyoruz ama onlar da Tayyip'e veriyor. Tamam veriyorsun kardeşim. Lan benzin otuz beş liraya müstahak bizim gibi insanlara. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum abi. Sağ olasın.
bin iki yüz lirayla geldim, yetecek mi diye düşünüyorum. Yani söyleyecek bir şey yok. Her şey çok pahalı. Söyleyecek bir şey yok yani.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
yedi bin beş yüz lira alıyorum.
Kirada mısınız?
Yok, kendi evim.
Allah'tan kendi eviniz.
Evet, kendi evim olmasaydı ölmüştük zaten.
Aynen öyle.
Evet, yani en ucuz aldığımız bir şey kırk lira, otuz beş lira.
Aynen öyle.
Domatesin kilosu otuz lira. Allah yardım etsin ee, kiracılara, emeklilere, öğrencisi olanlara.
Abinin söylediklerine katılıyor musunuz?
Duydum. Hayır, asla katılmıyorum. Kesinlikle onlar nasıl bir ülkede yaşıyorlar bilmiyorum. Haline bakar mısınız? Yani o halde bile memnunum diyor. Yapacak bir şey yok. Sabah Çanakkale'den geldim. Böyle bir şey yok yani. Tek burası değil. Orada öyle. Oranın pazarını da gezdim. Her şey, fiyatlar her taraf aynı. Şimdi kötü bir şey söylesem üstüme yürüyecekler. Onun için onun için söylemek istemiyorum.
Kimse yürümez. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Allah herkese yardım etsin.
Sağ olun.
Tamam, hayat pahalılığı var ama Türkiye'nin geleceğine umutla bakıyoruz biz. Umutla bakıyoruz. Geçecek, hepsi geçecek Allah'ın izniyle.
Ama şöyle düşünsen abi. E, seçimden önce vaat ettikleri şeyler niye gerçek?
Hepsini yapar. Reis söz verdiyse yapar. Kılıçdaroğlu gelse ne yapacaktı? Nasıl verecekti parayı? on beş bin lirayı emekliye.
Abi Temmuz sözü vardı. Abi Temmuz bitiyor değil mi? Şu an Temmuz sözü vardı. Nerede abi indirimler?
Neyi?
Temmuz'da her şeyde en üst sıraya çıkacağız dediler.
E, e, enflasyon mu? Yapar, hepsini yapar. Bir de bir hepsi birden olmaz. Daha işin başındayız.
Abi yapar diye diyerek olmaz ama.
Bunlar hep e, deprem vergisi bunlar.
Abicim alışveriş yaptım. Fiyatlar nasıl?
Korkunç. Ben böyle bir şeyi görmedim.
Korkunç.
Yani bu yaşta, bu yaşıma geldim. Ya yaşım yetmiş yedi. İlk olarak böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ve anlam veremiyorum.
Evet.
Korkunç bir şey. Yani yiyesim de gelmiyor.
Yakıta doğru söylüyorsun.
Çünkü yiye, yiyemeyen o kadar çok insan var ki.
Abicim fiyatlar nasıl?
Çok iyi. Harika. Geberiyoruz açlığımızdan.
Bugün de yakıta bir buçuk lira zam geliyor.
Gelsin. Bizi biz de müstahak.
Gelsin mi? Alıştık mı?
Alıştık tabii ki. <laughs> Alıştık. Alışmaz olur muyuz?
Ben alışmadım. Böyle şey olur mu ya? Kimse elli lira fasulye. Fasulye elli lira olur mu?
Kimsede ses yok.
Zamanında yiyemiyoruz. E, kimse ses çıkartmıyor, o yüzden böyle. Bir yürüyüş olsa, bir bir şey olsa, haklarımızı savunsak böyle olmaz. Olmaz. Ben e, asgari ücretin altında para alıyorum. Nasıl geçineceğim? Ne yiyeceğim bu hafta? Yani kötü bir şey. Ben çocuk da okutacağım. Çocuk okutacağım. Yurdu düşünüyorum.
Emekli misiniz?
Evet.
Emekli maaşı yetmez ki.
Yetmiyor ki. Ben şimdi kiralık evlere baktım göndereceğim yerde. on iki bin lira, on bin lira, o da bir artı bir. Yani nasıl okutayım ben? Çocuk dedi ki vazgeçeyim anne, gitmeyeyim üniversiteye. Böyle bir şey olabilir mi ya? Saçma sapan şeyler.
Geleceğimizi geleceğimizi aldılar. Geleceğimiz her şeyi alıp götürdü.
Göndereceğim, yetiştireceğim.
Yani geçeriz.
Hayırlısı olsun inşallah.
Bunları da geçeriz. Yaparız.
Teşekkür ediyorum inşallah.
İnşallah.
Sağ olun. Görüşürüz.
Fiyatlar pek iyi değil, pahalı.
Pahalı değil mi?
Evet.
Nasıl millet vatandaş alabiliyor mu?
Pek değil. Herkes dert yanıyor.
Herkes
Çok pahalı. Allah sonumuzu yesin.
Vallahi bakıyoruz, gidiyoruz.
Aynen bak bak.
Almıyoruz yani.
maalesef öyle.
Evet.
Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Her şey ateş pahası.
Fiyatlar nasıl abim?
Baba, baba namusuma ilk kez sen bana e, mikrofonu zaten yalnız var ya, Tayyip ülkeyi yakacak. Neron da yok, Brutus de var. Anlatabildim. Her şey çok berbat. Anlatabildim. Ama ne yapayım? Biz kendimiz getirdik adamı. Kime soruyorsun ben vermedim, yalan söylüyor ha. Her gün verdiler ha. Ama muhalefet de yorgun. Muhalefette de bir şey yok, tık yok. Yalnız sana bir şey söyleyeyim yani. O gözleri ışıldayan bakan gitti, şimşek geldi. Şimşek bizi perişan edecek. Bütün hırsızların yükünü bizden çıkaracak. Mesela örnek damat. Damat yüz yirmi sekiz milyar götürdü. Nerede? Her şeyi götürdü ama biz, biz reis bizi uçuracak.
Ablacığım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Durumun nasıl?
Durum yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok? Yok işte yok. Yok.
Kim yapıyor bunları?
Kim yapıyor? Baştakiler.
Ama onlar biz yapmıyoruz diyorlar.
E ben yapıyorum o zaman. Ben mi yapıyorum? Bak pazarı dört dönüyorum ucuz bir şey bulayım diye. Ucuz bir şey de yok.
Hiçbir şey yok.
Yok. Alamıyorum. Heh, alamıyorum. Ne yapalım? Günahımız onların olsun. Ha, bugün kiramı sekiz bin ettiler. Üç binden sekiz bine çıkarttı.
üç bin liradan sekiz bin liraya mı çıkardılar?
Aynen. İster otur ister çık diyor. İstersen mahkemeye ver diyor.
Yazık günah ya.
Heh, ben bir aldığım şey ölüm parası. Ölüm parasıyla ne yapayım? Engelli bir oğlumla oturuyorum. Bak ağzımda diş yok. Her şeyin kilosu yirmi beş lira. Neyle geçineceğim? sekiz binde ev. Bana bugün diyor ki çıkarsan çık, otursan otur. Oturmazsan mahkemeye vereceğim diyor. Bir sene oturacağım, idare et dedim. Bir sene oturacağım dedim. Ben mağdurum diyor. Ben senden mağdurum diyor. Bir sene oturma, bir ay otur gene çıkartacağım diyor. Nasıl taşınayım yetmiş beş yaşından sonra?
Taşınamazsınız. Taşınamazsınız.
Ne yapacağım ya?
İş çok kötü.
Kötü mü?
Ha, durum yok. Kimse bir şey alamıyor.
Nasıl olacak abi?
Vallahi öyle. Hiç kimse bir şey alamıyor.
Az önce sorduk bir tane vatandaş her şey çok uygun, fiyatları iyi.
Ha. İyi mi diyor?
Öyle dediler.
Hayır, öyle bir şey yok. Her şey pahalı. Sen de biliyor, herkes biliyor.
Doğru söylüyorsun.
Ee, zaten belli, bellidir. Her şey bellidir.
Her şey belli.
Her şey belli meydanda, meydanda.
Her şey ortada.
Bizim başımıza işte böyle yaptı, böyle yapacağım, böyle yapacağım, hiçbir şey olmadı.
Aynen öyle. Sözde Ağustos'ta her şeyi indireceklerdi.
Ya sözde, ha, ha, sözde hani ha, her her e, bir haftada bir iki üç zam.
Temmuz'da.
İki haftada bir iki sefer zam.
Yani böyle olmaz ki.
Maalesef öyle. Bugün de yakıta bir buçuk lira zam geliyor.
Ya e, bak bugün de aynı bir de bak devam ediyor. E, bir de bir şey olmaz ki.
Olmaz.
Fakir fakir zaten öldü, zenginler zengin oluyor. Başka bir şey yok.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Yapacak bir şey yok. Hadi selametle inşallah.
Eyvallah abi, sağ olasın. Nasılsın abi, iyi misin?
Şu anda sağlığım yerinde. Heh, yaş, yaş gereği.
Sağlığın yerinde. Evet abi.
Heh.
Şöyle düzelteyim abi şapkanızı.
Heh.
Heh. Çok iyi abi.
Görünüm, görünüm alacaksın belli.
Görüntünüzü alacağım.
Heh.
Abi nasıl fiyatlar nasıl?
İyiyim. Valla ben seksen beş yaşındayım. Daha böylesini ilk, ilk defa görüyorum.
Şöyle gel abi istiyorsan.
Heh, ilk,
Böyle vatandaş da geçebilsin.
ilk defa görüyorum. seksen beş yaşındayım. İlk defa. Ayıptır ya. Bir gün evvel aldığım peynir yetmiş iki lira. Ertesi günü gidiyorum seksen dokuz lira ya.
Bugün de yakıta bir buçuk lira zam gelecek.
Valla gelir her gün. O, akşam sabah gelir. Altta kalanın canı çıksın. Allah bu ülkeyi yönetebilecek yöneticiler nasip etsin.
Amin.
Adam zam görülecek şeyde mecliste geliyor, kapıda bekliyor. Aleyhine olacak, hemen koşu koşu giriyor içeriye. El kaldırıyor, kabul edilmiyor. Emekli maaşı kabul edilmiyor. Ondan sonra da gülüyor. Seçim zamanı öyle mi dolaşıyor? Yazıklar olsun onlara. Onlara var ya haram zıkkım olsun alayına. Onlar gitsinler parti başkanlarının askeri olsunlar. Milletin milletin vekili değil onlar.
Fiyatlar pahalı.
Pahalı değil mi?
Evet.
Nasıl olacak abi? Niye indirim gelmiyor?
Yani çiftçiye destek gerekiyor.
Tayyip emir verdi. E, güneş tarlalarda yaktı yokluktan, bolluktan değil.
Fiyatlar uçuyor abi ya.